Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birazdan ben kutu açmıştım birazdan. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Hem epey bir gün oldu hesabım silineni. Eskiden bende çok karakter vardı ama hesabım silindi ama yine efsanevi karakterler geldi. Sandy, Amber, Buzz, Mr. P, Tara diye karakterler geldi. Arkadaşlar bugün öyle bir şey gördüm ki gözlerinize inanamayacaksınız. Şimdi nerede o, nerede? Ha. Şimdi güzel bir karakter seçeyim. Şimdi size öyle bir şey göstereceğim ki. Aa, bura mıydı değil miydi ya? Arkadaşlar bura olmayabilir ama yine de oynayacağım. Sonra size öyle bir şey göstereceğim ki. Ula sen bir git. Ula sen de git. Ben niye öldüm ya? Biraz donma olabilir. Onun için. Bu ne la? Orada bir şey gözüküyor. Aa, milkshake. Bana milkshake verin. Bana milkshake verin. Oha. Tek attı lan bana. Allah. Patla patla patla. Oo, yendim. Adamı yendim. Sonunu yendim. Sonunu getirdim. Kapan. Açıl. Kapan. Kapan dedim, kapan. Ayı kapadı. Ayı kapadı. Allah. Vallahi çok. Gidir mi lan? Bu benim. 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 Ben şimdi özel gücümü alsaydım. Hocam, hocam şuraya bakmayın. Kırmızı takıma bakmayın hocam. Şimdi bakabilirsiniz. Az önce kötü bir şey vardı da.
Allah. Kapana yakalanacağım lan. Ana. Yenil lan şunları. 45. Hayır. Yenildik. Hiçbir şey. Arkadaşlar şimdi bir tane görev vardı. Ama o görev nerede bilmiyorum. Şu muydu? Yok, şu değil. Hepsine bakayım. Bunu yapacağım. Oo. Ben şimdi bundan Amber'i seçeceğim. Hadi başla. Arkadaşlar videomuzu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Geber. Ya öldüm ya, öldüm ya, öldüm ya, öldüm ya, öldüm ya. Dünya ya. Ya bir dahakine Bull'u seçerim, bu daha iyi. Arkadaşlar bu ara fark ettiyseniz bura beni yönlendiriyor. Bakın ileri arka. Bu da benim ateş edince kırmızı oluyor. Aha Bull. Bull'la gitti. Bull'la bütün hepsi gitti. Bull'la %100 garanti var. Ay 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 ay. Ula hele gel sen. Ula hele gel. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunda çok iyiyim. Bu Bull beni yakıyor yakıyor. Oh. Gördüğünüz. Kutu. Arkadaşlar kutu bana vermiyor bir şey. Ya ben bir şey seçmeyeceğim. Bu ne yapıyormuş yani? Görev görev. Görevi de bitirmişim ki. Bu da zor biraz.
Hadi hadi hadi. Açıl. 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 Arkadaşlar bu ara Brawl Stars'ta bir şey var. Kolayca elmas kazanabiliyorsunuz. Kedi satarak ki, hatta kedi satarak diyemeyeyim de kedileri birleştirerek binlerce elmas kazanıyorsunuz. Eğer 10.000'seniz %100 elmas kazanıyorsunuz. Anca öyle alabiliyorsunuz. O da bitti gitti. Ay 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 ay. Makabeli makabeli. No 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 no. Ben abiye koydu bekleyici budu. Wow. No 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 no. Adamlar neredesiniz? Allah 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 Allah. Ulla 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 ulla. Geber. Of. Ya hocam şuraya bakmasanız ama Brawl Pass diyen yere bakmasanız olur mu? Şimdi ben ne yapacağım? Oha. Arkadaşlar size o videoyu da onu da göstereyim hemen. Şimdi bakın. Böyle bir resmi var. Açılması biraz uzun sürer. İlk başta reklam geliyor. Durun. Bundan sonra reklam gelecek. Bana gelmedi. Önceden geliyordu. Böyle şirin bir şarkısı var. Hediyeler var aşağıda. Onlar geliyor falan. Ben bütün her şeyi doldurduğum için yanımda Tuğçe var bu ara.
Oh, look at those dungeons! I will get there one day. You are the weakest. Let me kill.
Arkadaşlar oyuna çok reklam gidiyor. Onun için bir şey yapacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi Oo, bana ne çok şey geldi. Arkadaşlar şunun da reklamını araya koyalım. Zaten birazdan video gidecek. Hem bulamadıysanız kedi patisi size yol gösteriyor. Bakın gösterdiği gibi bana. Size de gösteriyor. Girme reklam, girme ya, girme. Arkadaşlar reklam için özür dilerim. Bir de böyle bir oyun var. Ona da girebilirsiniz. Ben hemen şunları açayım, sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Bakın size şunu da göstereyim. Brawl Stars'tayım. Sonra mobil var. Sonra Free Fire var. Böyle şeyler var. Hadi bye bye. Anam. Anam.